Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size nasıl böyle bir bedava saçları, bakın böyle bedava bir saçları nasıl alacağınızı göstereceğim. Böyle bir saçlar gördüğünüz gibi ve hemen başlayalım. Bu oyuna giriyoruz. Tamam arkadaşlar, bakın sadece harfleri toplayacağız. Birinci harfimiz burada olacak arkadaşlar. İkinci harfi şimdi göstereyim. Benim gittiğim yere doğru gidin. Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın bu ağacın üstünde olacak. Harf tam olarak burada olacak arkadaşlar. Ve şimdi üçüncü harfe gidelim. Buradan doğru atlıyoruz. Atlamamız lazım. Atladık. Ve bu kapının içine giriyoruz. Benim her şeyim büyüklensin. Tamam arkadaşlar, bakın her şey yüklendi. Ve böyle gidiyoruz bakın. Buradan buraya, ondan sonra bu kapıdan geçiyoruz. Buraya geliyoruz. Ve tam olarak bakın bu yuvarlağın içinde üçüncü harfimiz olacak. Şimdi dördüncü harfimize gidelim. Işınlanmamız lazım. Twice Peter'e gitmemiz lazım. Gittikten sonra hemen geliyoruz. Gidiyoruz böyle. Bakın ve şu anlık bilmemiz lazım. Bunun içine. Dönen şeyin içine. Bakın ben bindim. Şimdi bakın. Bir atlamamız lazım şu anlık. Bakın buraya gelince hemen atlayacağız. Tamam. Ve burada dördüncü harfimiz olacak. Ve son harfimizi gösteriyorum arkadaşlar.
O yüzden benim peşimden gelin. Buradan çıkıyoruz. Ve başka bir yere gidiyoruz. Böyle hızlı gideyim birazcık. Gidiyoruz. Benim gösterdiğim gibi gitmeniz lazım. Yoksa olmaz. Ben buradan çıkayım. Tamam. Buradan geliyoruz. Bakın. Ve son olarak bunun arkasında, yani bakın tam olarak burada dördüncü harfimiz olacaktır. Ve arkadaşlar böyle bir saçları alıyoruz. Mutlaka videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.